Hepinize merhaba dostlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Troll Hunter'la 3. bölümdeyiz. Troll Hunter'ımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Büyük ihtimalle bu bölüm 10 level olacağız gibime geliyor. Sevdim Troll Hunter'ı ya. Güzel abi. Okçu olması çok güzel. Kullanabildiği Hunter silahlarını hep bilmiyorum. Eğer bir mızrak varsa mızrakçı olabilirim. Yoksa da kısmet değilmiş deriz. Crossbow var mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle vardır. Ama mızrak varsa çok iyi olur. Mızrak fırlatın düşünsene böyle. Pat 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 pat. Bir de burada speed hızı, okçunun hızı var mı acaba? Böyle çatır çutur vurduğu bir hız. Onları da zamanla öğreneceğiz. Biz şimdi buraya git diyor. Tabii ben gidene kadar boş durmayacağım. Level'da kasacağım yani. Onu dinozor öldürsün artık. Bak, gidene kadar bak koşarken bam diye. Koşarken öldürüyoruz. Çok güzel. Yanlış hareket yaptım. Ve yanlamasını da koşarken daha hızlı öldürüyor. Bak şimdi. Bak şöyle koşacağım. Gördün mü? Sağ tıka basayım bakayım. Ha, sağda hızlı hızlı. Oo, çok yavaş atıyor. Tam gelirken kafasına vurdum adamı. Valla iyi kasıyorum ya burada. Baksana yolda giderken bile okçuyla kasabilirsiniz. Güzel bir hunter, çok iyi ya. Aha, Pitetera. Bak mesela şuna bir tane yapıştırayım. Bu turtle'ı sona alayım da şu an defansa ihtiyacım yok. 1 2 öldü. Çok iyi vuruyor. Şu neydi? Arcane Shot. Steady Shot 40 yard range 1.8 24 vuruyor. Bu 23 vuruyor, bu 24 vuruyor. Usable while moving. Bu dururken vuruyor. Bunu ilk atış olarak atmamız lazım. Bak. Biraz hızlanmam lazım ya. Biraz böyle çat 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 seri seri atması lazım. Vurdum abi kafana. Darat darat. Burada uçak. Şu ünlemler uçak oluyor. Uçak şeyini alalım.
Tamam. Şuradan bir görev alacağım. Hemen aldım. Abi şuraları bir aç bakalım. Oraya nasıl geleceğim ya? Beni sinir ettiniz ha. Aa, boyum yetmiyor girmeye. Aa, şaka gibi lan. Resmen boyum yetmediği için görev alamıyorum. İyi akşamlar. Tamam, görevleri aldık mı? Alamadık lan. Bir sürü görev var. Bir sürü görev var. Oo, bu neymiş lan böyle? Troll mü? Yo, bu ne? Değişik kambur değil bu. Yanıyor adam. Baksana ahtapota falan binmiş manyak. Burada bayağı adam var. Böylelikle karakterleri de görmüş oluyoruz. Ulan ya, bizimki deve kuşuna binmiş, yazık lan. Bunları atalım ya. Bunları at abi. At abi. Görevi alamıyorum çünkü çok dolu üstüm. Üstüm başım dolu yani. Şu an böyle dandik itemleri atıyorum diye güzel itemler de atmış olabilirim ama pek umurumda değil abi. Tamam. Ver abla görevi. Bak burada satıcı da varmış. Al bakayım şu boşlara. Şimdi burada da görev var. Of, görevler bitmiyordu. Gel bakalım. Taldrin Patskir. Yani Patskir nasıl bir şey anlamadım. Kasaba bak, kasap ver bakalım bana bir tane şöyle. Tamam. Mavi görevi yapmayacağım. Onlar günlük görev galiba. Ben daha bir günlük bile... Lan tavşanın ne işi var? Vuramadım lan <laughs> tavşan. Neyse vurmayacağım. Vuracağım lan. Aa, bizdenmiş tavşan. Tavşanın ne işi var trollerin yanında? Yeriz vallahi. Troll değil miyiz sonuçta? Evet, hadi bakalım. Aa, haritanın sonuna mı git diyorsun? Önce şuradan başlayalım abi. 1 2 6 Kultiras Treasure. Kultiras ırkının treasure'unu alacağız. Pete heal basıyorum ya. Keşke kendime basabilsem. 10 level'da dungeon açılıyor. 10 level'a kadar gelmem gerekiyor. Sonra belki büyük ihtimalle dungeon'la kasma taktiklerini size gösteririm. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Haydi bugün 10 level olacağım ha. Bu bölüm 10 level olacağım. Dırıp dırıp. Seni çok sevmiş. Neden böyle yaptın? Raptor'u da değiştirebilirim. Ama güzel bir şey göremedim. Oo, bu da okçu ha. İki okçunun birbiriyle kapışması. Oo, bu okçu değil, tüfek atıyor. Oğlum biz daha o bölüme geçemedik. Çok ayıp. Burada tresür diye bir şey alıyoruz da tresür daha doğrusu. Bakalım alabileceğiz mi? Gel abi. Bir tane daha skillim olması lazım. Bir tane daha bak. Tamam, iki vurdum. Çok güzel. Üçüncüyü vuramıyorum işte. Aha, tresürü buldum beyler. Sağ tıkla alıyorum. Günaydın. Kultiras tresürü aldım. Kultiras da bir ırk galiba. Bir memleket ve yani bir ırkın şeyi galiba. Daha çözmüş değilim. Oo, hızlanmaya başladı lan karakter. Adam bomba attı resmen. Gel abi sen. O bombayı var ya bak, bomba da yamuk yapıyorsunuz bombayla alakalı. Patlayacak lan. Ver abi Kultiras Trastur burada varmış. Bunlar Kultiraslar değil herhalde. Kultiraslar daha büyük oluyor diye biliyorum. Oğlum 2'ye 6 nasıl ben? Hah, burada da var. Al abi. Hop. Burada da var. Okçu normalde geriye kaçar da şu an düşük level olduğum için kaçmıyorum. Beni yavaşlattı. Çok kötü lan. Kultiras Trastur. Hazineleri verin bakalım bana. Başka hazinesi olan var mı? Var olup da saklayanı yakalarım. Yakalarım. Çok iyi. Bir tane de şundan öldürürsem. Sen onu öldür, ben şu Kultiras hazinesi arıyorum şu anda. Meşgulüm yani. Lan öldüremedim bir şeyi ya. Aha. Sen bana ölü taklidi mi yaptıracaksın? Ha? Hop buradayım. Abi çok iyi. İki tane geldi. Tamam. Kultiras görevim bitmek üzere. Bu ne ölmedi lan böyle 3 saatte? Şurada bir şey gösteriyor. Ona bakmak istiyorum. Haritada bunları biraz daha kesmem gerekiyor galiba. Evet, çok saçma bir şey gösteriyor. Hiç sevemedim şu an bu gösterdiği şey şatonun içinde galiba. Ama ayıp yani.
Gerçekten ayıp. Şatoya buradan giriyorsak madem neden? Ya şurada görev... Ulan bitirdiniz lan beni. 6 bir tane daha öldüreceğim bundan. Ultras şeyi varmış burada. Selamünaleyküm. Şatoya geldim de korkmuyorum yani, haberiniz olsun. Öyle bir korkum yok yani. Ben bir şey topladım. Burada herhalde bir reis var. Tamam. Bir de böyle geleceğim. Bir de buradan çıkacağım. Buradan 27 yard. Yard. Lan yine yanlış yere geldik büyük ihtimalle. Aynen. Ve level 9 oldum ya. Okçuyu sevdim abi ben. Ben bir troll olabilirim. Ben her zaman büyük karakterle oynamayı sevmişimdir. Kendim de biraz iri yarı olduğum için daha çok bağdaştırıyorum kendimle ya. Öyle bir durum söz konusu. Evet, kral buradaymış. Önce kralın yaverlerini öldürelim. Şu hunter şeyini alınca ne oluyor? Hızlanıyor musun? Hayır. Oo, reis kızdı. Aa, öldüm. <laughs> Şaka lan şaka. Ölmüş gibi yapıp hemen arkasından atladım. Çok iyi ya. Ölü taklidi yapan bir keko. Buradan çıkalım abi. Burası çok kasvetli, içim dağlandı. Bırakın salın beni buradan. Bodrum'a düştük galiba. O kadar uzun boylum, kafam çarpıyor. Lan bazı yerlere giremese ne gülerim ha. Lan. Tamam ben buradan geldim işte. Buradan gittim. Buradan yukarı çıktım. Buradan bir daha yukarı çıktım. Tamam, doğru yoldayım. Buradan bir daha yukarı çıktım. Ve hop buradayım. Ölmem inşallah. Ölmedim. Evet, köyümüze doğru gidiyoruz. Yo, köye gidiyoruz aynen. Tabii giderken ben her zamanki gibi farm yaparak gideceğim. Burada görev kaldı mı? Kalmadı abi. Buradan, buradan, buraya, buradan, buraya, buradan, buraya. Aa bak. Orgrimmar. Orgrimmar. Orgrimmar bir ork kralı. Reisi daha doğrusu. Hatırlıyorum. Bak bana hareket yaptırma. Yandan vura vura. Yandan Halimem yandan. Seveyim seni candan.
Çok iyi ya. Ya hak. Yüzde kaç veriyor lan bir tanesi? Merak ettim. Uuu. Yüzde 7, 2 veriyor. İyi idare eder. Hiç çoktan iyidir. 9 level olmuşum ya. Bakayım trolleri, reislere bak. Troll ablayla kocası koruyor. Oğlum sen niye buna biniyorsun? Bu Revendit'in şeyi. Ha sen de binebilirsin doğru ya. Transmogçu var ama hiçbir şeyin transmog olmuyor. Hareket yapma bana, hareket yapma. Hareket yapma Herald. Hareket yapmayın bana, adam olun ha. Bunlar White Face, Posika, Grandmaster Racer. Nesiniz la siz? Kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Troll çok kötü giyinmiş ya. Kıyafetle gezmezsin. Complete ettim. Bayağı bir ex vermedi. <laughs> Çok kötü ex verdi. Çok kötü ex verdi. Ver bakayım şu görevi abi. Oo, yeni bir zırh. Giydim, çok mor oldum. Yani. Şuradan bir görev daha alıyorum. Hadi bakalım. Tırım, tırım. Seni çok sevmiştim. Neden böyle yaptın? Abi o troll neydi? Karı kocalar galiba takılıyorlardı beraber. Tavşan bu sefer affetmem. Mesela bir pet yapıp onu tanklayabilirsin sürekli hilleyip. Çok güzel ya. Ops. Buradan bir şeyler toplayacağız tavşan gibi. Uuu, sen bana 11 tane kesiyorsun. Tabii ki keserim. Hunter markı da atarım. Waterball attı lan. Oğlum senin bolların benim anca hoşuma gider. Bolların derken o bol değil yani. Gel bakayım böyle. Neyse önce şuna vuralım.
Gel abi gel. Gel reis gel. Gel. Gel reis gel. Vurmama bile kalmadı. Oha, birisi ölmüş lan. Bunları da alalım, ne olur ne olmaz. Ha, bu hız veren bir şey miydi lan? Hız veriyordu galiba. Diğer o kadar çok düşük level karakter yazsın. Oha, silahım gitti lan. Ha. Silahımı yanlışlıkla çıkardım. Ya sanki öldürecek böyle değişik şeyler atıyor ya, gıcık oldum. Ben seni yan gezerken keserim ya. Aha, bir tane skill açıldı. Zehir mi bu? Heal galiba. Neymiş? Heal your 130. Çok güzel. Kendime heal de basabiliyorum artık. Heal'ı şuraya koyayım. Tamam. Bir tane daha kutu yok mu? Oğlum bak. Hızlı hızlı bunları kesmem lazım ya. Bu da mı Fuamik Elemental? Suyun altından aks. Çok iyi vuruyorum be. Vuruyorum be. Çok iyiyim. Burada kutudan da 4 tane bakmam lazım. Bak beni gördü, bana saldırıyor. Ben öldüm kardeşim. Nasılım? Gördün mü? Tam bir hunter'ım ya. Kutu nerede? Bir tane kutu var mı? Dostum uyan. Aa, Orgrimmar. Görev aldım. Uyandı reis. Oğlum kutu kalmadı ya. Kutu bitmiş lan. İnjurları kaldır diyor. Sakatları kaldır. Bir tane Orgrimmar'ı kaldırdım. Bir tane bunu kaldırdım. Var mı şurada sakat biri? Oo, yanıma aldım bak, saldırın. Adamlar saldırmıyor bile. Bunu da kaldırayım. Kalk abi. Neyse, seni de kaldırmaya gidiyorum. Hatta şöyle bir hareket yapacaktım da yapamadım. <laughs> Çok yavaş kaldık. Seni de kaldırdım. Başka kimseyi kaldırmam gerekiyor mu? Gerekiyor. Seni de kaldırın. Kalk abi kalk, savaş bitmedi.
Savaş bitmedi reis. Evet, köyümüze geri dönüyoruz. Bu sefer level alacağımı düşünüyorum. 3 tane görev. Kaç XP veriyor? 1300 XP, 600, 1300, 2600 XP'ye level alırım gibime geliyor ve 10 level olurum diye düşünüyorum. Sonra da bakalım ne yapacağız. Devam ki. Bunu tabi yolda öldüreceğim ben. Biliyorsunuz ben severim yolda öldürmeleri. Ama bu da okunu çekiyor ya. Böyle şey gibi Sinan Çetin aç kapıyı çalınca mı ne bir şey vardı. Böcek. Aha, baga girdi elimdeki. <laughs> Çok iyi değil mi? Gelecek mi acaba gibi. Evet, görevimizi verdik dostum. Buyur. Oo, çok iyi XP verdi ha. Çok iyi XP verdi. Reis'e de verelim. Ben şuraya her defasında çıkmak zorunda mıyım ya? Neden buraya NPC yaparsın? Evet, bayağı verdi. Büyük ihtimalle yaklaştık yani. Bir söyleyeyim. Bayağı bir yaklaştık. Şimdi bana diyor ki tepeye çık. Tamam, geliyorum. Tepeye geliyorum. Bekleyin. Aa bak Hunter'a bak, beyaz kaplan almış yani. Oğlum ben trollüm. Yanıma böyle iri bir şey almam lazım. Sana bir report etmeye geldim kanka da buraya nasıl çıkacağım? Heh. Al işte. Nasıl çıkacağız? Selamünaleyküm. Beni yukarı çıkarmak için ne yapmam gerekiyor? He, burada yol varmış. Lan ya. Bu görevleri niye tilt olmamız için mi acaba yukarılara vermişler? GTA oynuyor sanki. Al abi şu görevi. 160 XP ne ya? Aha. Level atladım lan. Hadi bakalım. 10 level olduk vallahi, hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümde 10 level olduk. Bir dahaki bölümde Dungeon'la 60'a kasmayı göstereceğim büyük ihtimalle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.